Değerli üyelerimiz, bizler sivil toplum kuruluşu olarak sizlerin hizmetkarıyız. Sizlerin seçimle seçtiği başkanlarız, yönetim kurulu üyeleriyiz, meclis üyeleriyiz. Karabük Ticaret ve Sanayi Odamıza kayıt yaptırarak camiamıza katıldığınızı, ailemizin yeni bir üyesi olduğunuzu memnuniyetle öğrenmiş bulunuyorum. Kazancınızın bereketli, girişiminizin hayırlı olmasını diliyorum. Kayıt yaptırdığımız zaman diliminde yüz yüze görüşme imkanımız olmayabilir. Ancak biliniz ki bizler oda organlarımız ve hizmetlerimizle her daim yanınızda olacağız. Değerli üyemiz, Karabük Ticaret ve Sanayi Odası beş bin yüz yetmiş dört sayılı Türkiye Odalar ve Borsa Birliği Kanunu'na tabi ve TOBB'a bağlı çalışan kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşudur. Oda Yönetim Kurulumuz her hafta, meclis ve meslek komitelerimiz ise aylık toplanmaktadır. Değerli üyemiz, sizlerin ticari hayatta ihtiyacınız olan talepleri karşılamak üzere personel istihdam etmekteyiz. Odamızın üçüncü katında bulunan birimlerimizde sizlere her türlü destek ve hizmet verilecektir. Ayrıca ticaret sicil hizmetleri, kapasite ve ekspertiz raporları, eğitimlerimiz, duyurularımız, anlaşmalı kurumlarımıza ilişkin belgeler, dijital takograf belgesi ve bunun gibi pek çok hizmetimiz internet adresimizde açıklamalar olarak yayınlanmaktadır. Bu site üzerinden online faaliyet belgesi, kayıt belgesi, ticaret sicil gazetesi örneği ve online aidat ödemelerinizi yapabilirsiniz. Sosyal ağlardan çalışmalarımızı ve duyurularımızı takip edebilirsiniz. Binamızda bulunan toplantı salonlarımızı önceden bilgilendirmek kaydıyla toplantılarınızda ve etkinliklerinizde ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Hukuki ve mali konularda danışmanlarımızdan ücretsiz danışmanlık alabilirsiniz. Lütfen katılımcı olalım. Ticaret ve Sanayi Odamızı ziyaret edin. Görüşlerinizi, önerilerinizi, taleplerinizi bizlere iletiniz. Biz de bu minvalde çalışmalarımızı yapabilelim. İşbirliğinizi ve katkılarınızı dilerim. Teşekkür ederim.